Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yayında yine Galatasaray'ın transfer gündemini değerlendireceğiz. Sadece bir oyuncuyu değil, birçok oyuncuyu konuşacağız ve genel bir bakış atacağız Galatasaray'ın transfer politikasına. Umarım yayını beğenirsiniz. Umarım like tuşuna dokunup kanalıma abone olursunuz. Desteğinizi bekliyorum. Şimdi hem burada yaptığım yayınlarda hem de PlaySpor YouTube kanalında Galatasaray'ın transfer politikası ile ilgili aslında sizlere ipucunu vermiştim. Yani araştırmalarımdan, bana gelen bilgilerden ortaya çıkan tabloyu sizlere aktarmıştım. Galatasaray büyük paralar transferde harcamayacak. Galatasaray bütçeyi düşürecek demiştik. Yerli yabancı genç oyunculara yönelecek demiştik. Nitekim gelişmeler, gelen haberlerde bunu doğruluyor. Şimdi Galatasaray'ın anlaşmış olduğu bazı oyuncular vardı. Bunlardan bir tanesi Mert Hakan Yandaş'tı. Fenerbahçe Galatasaray'ın çok çok üzerinde bir teklif yaparak Mert Hakan Yandaş transferini kendi adına olumlu bir şekilde sonuçlandırdı. Fakat Fenerbahçe çok büyük risk almış durumda. Başkan Ali Koç çok büyük risk almış durumda. Normal şartlarda Covid-19 pandemi süreci de yaşanmışken Mert Hakan Yandaş'a bu para verilmemeliydi. Ama Fenerbahçe son iki sezonda çok başarısız. Bakın başarısız demiyorum, çok başarısız diyorum. Ve Başkan Ali Koç'un üzerinde de camianın büyük bir baskısı var. Gelecek sezonda büyük ihtimal %90, ben bunu transfer hareketlerinden de görebiliyoruz diyorum. Yabancı sınırlaması geleceği için azıcık topa vurabilen oyunculara, yerli oyunculara büyük para verme yolunu tercih ediyor Fenerbahçe. Bu ne kadar Fenerbahçe için olumlu sonuçlanacak, Fenerbahçe'ye nasıl bir katkı sağlayacak hep beraber göreceğiz. Ama ben bunu çok riskli ve planlar tutmazsa büyük sıkıntılar yaratacak bir hareket olarak görüyorum. Galatasaray'ın da Mert Hakan Yandaş konusundaki duruşunu beğeniyorum. Yani Galatasaray bir transfer bütçesi belirlemiş durumda. Büyük riskler artık gelecek sezon itibariyle almama kararı var. Maliyetli oyuncularla ilgili bütçe düşürme kararı var. Bu bağlamda Fenerbahçe ile rekabete girip daha yüksek teklif yaparak kendisini zorlamadı. Kaldı ki Mert Hakan Yandaş evet iyi bir yerli oyuncu. Fakat takıma seviye atlatacak olmazsa olmaz bir isim de değil. Fenerbahçe'ye hayırlı olsun diyelim. Galatasaray'da görmek isterdim bu arada bir Galatasaraylı olarak. Ama bu paralardan değil. Bu paralar çok fazla. Fenerbahçe neredeyse Galatasaray'ın iki katı bir teklif yaptı. Büyük risk aldı. Faydalı olursa ve başarı gelirse eyvallah. Kimse bunu konuşmaz. Ama Başkan Ali Koç gelecek sezonda başarılı olamazsa ve Mert Hakan Yandaş kötü performans ortaya koyarsa bu transferi bütün Fenerbahçeliler olumsuz bir şekilde konuşurlar.
Falcao transferini hatırlayalım. Hepimiz istedik. Ben de bir Galatasaraylı ve gazeteci olarak istedim. Ama bugün keşke alınmasaydı diyorum. O yüzden sezon başında çok mutlu eden transferler büyük bir mutsuzluğa da sebebiyet verebiliyor. Bunu hatırlamakta fayda var. Emre Kılınç ve Oğulcan Çağlayan arkadaşlar. Mert Hakan Yandaş, Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan. Galatasaray bu 3 futbolcuyla şifayen anlaştı. Hatta Erdoğan Yeşilyurt da vardı ama orada Sivasspor Erdoğan'ı bir şekilde ikna etti. Erdoğan Sivas'ta kalıyor. Ama diğer 3 oyuncuyla Galatasaray anlaşmıştı. Mert Hakan Yandaş yüksek teklifi kabul etti ve gitti. Ama Emre Kılınç bunu Ali Naci Küçük de paylaştı. Hatta o paylaştıktan sonra da tweet'i oldu. Emre Kılınç Galatasaray'ın teklifini kabul etmişti. Galatasaray'a verdiğim sözün arkasında duruyorum. Galatasaray'la anlaşacağım şeklinde bir duruşu var. Ha, başka bilgiler de geliyor. Emre Kılınç'ın da Fenerbahçe'ye gitme durumunun olduğu söyleniyor ama ben Emre Kılınç'ın Galatasaray'la anlaştığını düşünüyorum. Birkaç telefon görüşmesi yaptım bu konuda. Bana gelen bilgiler Emre Kılınç'ta sorun olmadığı yönünde. Ama olur da Emre Kılınç da Fenerbahçe'nin yüksek teklifini kabul edip Fenerbahçe'ye giderse Galatasaray yine duruşunu bozmamalı. Galatasaray bundan sonra çok büyük paralar harcamamalı. Zira bu işin artık şakası kalmadı. Genç, makul fiyata, mümkünse bonservissiz yerli ve yabancı oyunculara yönelecek demiştik Galatasaray. Bu noktadan devam etmeli. Başkan Ali Koç bakalım bu yeni yolda neler yapacak? Çok büyük paralar teklif ediyor. Covid-19 sürecine, pandemiye rağmen bu paraları teklif ediyor. Hep beraber göreceğiz ki daha gelecek sezon liglerin seyircili oynanıp oynanmayacağı bile belirsiz. Seyirci demek para demek, kombine satışı, günlük gelir, mağaza geliri demek. Bunlar da olmayacak büyük ihtimalle. Forma satışı, onu da unutmayalım. Böyle bir dönemde bu paraları vermek açıkçası ince bir ipte, uçurumun kenarında yürümek gibi görüyorum ben. Galatasaray Emre Kılınç'a teklifini yaptı. Emre Kılınç kabul etti. Şimdilik bir problem gözükmüyor. Ama olur da Emre Kılınç da Fenerbahçe'ye giderse bence bir sıkıntı yok. Galatasaray araştırıp yine altyapıdan gerekirse o bölgeyi doldurmaya çalışacaktır. Oğulcan Çağlayan'a geçelim. Oğulcan Çağlayan Galatasaray'la anlaşmıştı. Bunu da Ajans Spor'dan Burhancan Terzi ilk olarak duyurmuştu. Burhancan Terzi'yi tebrik etmek istiyorum. Burada ben kimsenin emeğine saygısızlık yapmak veya onların emeğini görmezden gelmek istemiyorum. Herkesin de hakkını teslim etmek gerekiyor arkadaşlar. Oğulcan Çağlayan'ı da ilk olarak Burhancan Terzi duyurmuştu. Galatasaray'la anlaştı diye. Sonrasında araştırıldı ki bu haber doğru. Oğulcan Çağlayan Galatasaray forması giyecekti gelecek sezon. Fakat sözleşmesinde Biz sözleşmeyi bilmiyoruz. Burada güya diyeceğim. Güya bir opsiyon varmış. Rize Spor Başkanı Hasan Kartal bu opsiyonu kullandı. Ama yaptığı açıklamalara baktığımızda biz opsiyonu kullandık. Ne olur bilmiyoruz. Bundan sonra iş federasyonunda vesaire şeklinde bir açıklaması var. Oğulcan Çağlayan oynamak istemiyor. Oğulcan Çağlayan'dan habersiz ve isteksiz bir şekilde bu sözleşmenin uzatılması sonuçları ne olacak bilemiyorum. Şimdi sözleşmelerde ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Bir, kulüp opsiyonu var. Oyuncu opsiyonu var. Bir de ikisi birden var. Buradaki opsiyonu biz bilemiyoruz. Sadece kulüp opsiyonu varsa ve uzattıysa Oğulcan Çağlayan burada ben oynamak istemiyorum vesaire diyerek bunu iptal ettirebilir mi? Göreceğiz. İki tarafın da onayı gerekiyorsa ve ona göre uzatmak gerekiyorsa, iki taraflı bir opsiyon varsa bu farklı bir hikaye. O zaman Galatasaray'a gelir Oğulcan Çağlayan. Yani bir sıkıntı olmaz. Oyuncu opsiyonu varsa zaten Rize Spor yapamazdı. Bu opsiyonun ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Bu iş FIFA'ya taşınacak. Galatasaray kesinlikle ve kesinlikle Oğulcan Çağlayan'la ilgili olarak Rize Spor'a bonservis ödemek istemiyor. Galatasaray'ın şu açıklaması, daha doğrusu Oğulcan'ın şöyle bir mesaj gönderdiğinde buradan söyleyelim. Rize Spor'la problemini çöz. Biz de itirazlarımızı yapacağız. Gerekirse senin yanında yer alacağız. Ama Rize Spor'a asla bonservis ücreti vermeyeceğiz şeklinde. Yani ya FIFA, TFF ve FIFA, UEFA Oğulcan Çağlayan'ı boşa çıkartacak, Galatasaray öyle transfer edecek ya da bu transfer yatacak Galatasaray. Çünkü Oğulcan Çağlayan için 1 milyon bile bonservis ödemeyecek arkadaşlar. Bunu da çok sağlam bir kaynaktan öğrendim. Belirtmek isterim. Şimdi Fenerbahçe Mert Hakan Yandaş'ı aldı değil mi Galatasaray'dan? Galatasaray'da Fenerbahçe'den iki oyuncuyla şu an ilgileniyor. Bir de işte Caner Erkin var. Beşiktaş'la yolları ayrılırsa Fatih Hoca'nın Caner Erkin'de düşündüğünü belirtelim ki kanatta, özellikle Saracchi'nin olduğu kanatta kullanacak ve iyi bir Caner Erkin, kendisine bakmış, rakiple uğraşmayan, iyi antrenman yapan bir Caner Erkin o kanadı da önünde mesela Onyekuru ile oynayacaktır inşallah veya oynar diyelim. O kanadı hücum açısından çok tehlikeli bir noktaya taşıyabilirler. Saracchi'nin de bu nosyonu var. Oraya alternatif bir bek oyuncusu almak istiyor Caner Erkin Galatasaray'ın gündeminde. Ama önce Beşiktaş'ta durumunun netleşmesi lazım. Ben Caner Erkin'in Fenerbahçe'ye gideceğine de inanıyorum ama Galatasaray'ın da burada bir isteği var. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Diğer taraftan iki tane Fenerbahçeli oyuncu. Hele bir tanesi dün yazılıp çizildi. Ben ilk duyduğumda inanmadım. Dedikodudur diye düşündüm. Fakat bunu da doğrulattım arkadaşlar. Gustavo.
Luis Gustavo Galatasaray'a önerilmiş. Fenerbahçe ile sözleşmesini her an feshedebilir ve biraz da bir miktarda indirim yaparak yeni sezonda Galatasaray forması giyebilir ki Gustavo'nun pozisyonundaki performansına baktığımızda, yani Galatasaray'da defansif orta sahaya baktığımızda Seri, Lemina var. Onlar da çok iyiler ama Galatasaray'ın onlarla devam etme şansı çok az. Yani Gustavo gibi bir oyuncuya Galatasaray'da ihtiyaç var. Muhtemelen Onyekuru, Seri, Lemina bu üçlü içerisinde bütün güç, bütün enerji Onyekuru'ya harcanacak. Bu bağlamda Seri, Lemina ikisi birden veya bir tanesi gidebilir. Gustavo da o bölgeye ilaç olur arkadaşlar. Galatasaray'a önerilmiş. Galatasaray ise siz önce Fenerbahçe ile durumunuzu netleştirin. Onun sonrasında bizdeki de pozisyonlar netleşsin. Bunu değerlendirebiliriz demiş. Yani Galatasaray'ın gündeminde Luis Gustavo da var. Menajerlerin önerisi yalnız, Galatasaray'da hayır dememiş. Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali Kaldırım'la ilgili olarak yine hatırlayanlar, beni dikkatli takip edenler hem Play Spor YouTube kanalında Transfer Gecesi programında hem de kendi kanalımda şunu söyledim. Eğer Hasan Ali Kaldırım Fenerbahçe ile yolları ayırırsa mutlaka Galatasaray'ın gündeminde Hasan Ali Kaldırım var. Ha diyeceksiniz ki hem Caner Erkin hem Hasan Ali Kaldırım. Hayır, ikisi birden değil tabii ki de. Yani biri olursa diğeri olmaz. Seri Lemina kalırsa Gustavo olmaz. Onu söyleyeyim peşine. Sadece gündemdeki isimler, listede olan isimler kimler diye konuşuyoruz burada. Hasan Ali Kaldırım da Galatasaray'ın gündeminde. Fenerbahçe ile anlaşmayacağı ortaya çıktı. Anlaşamayacağı belli oldu. Fenerbahçe Filip Novak'a teslim edecek o pozisyonu. İyi bir transfer bu arada. Bu anlaştığı yönünde de bir haber yapmıştım ben zaten. YouTube kanalımda bir videosu var. Galatasaray'da Hasan Ali Kaldırım'ı açıkçası istiyor. Bir de Fenerbahçe'de bunu galiba birileri yaptırıyor. Ben dönem dönem Twitter'da Hasan Ali Kaldırım'ı istemiyoruz diye Fenerbahçeli taraftarların hashtag yaptığını görüyorum. Fenerbahçe'de böyle bir Hasan Ali Kaldırım'a karşı da bir ön yargı var bazı taraftarlarda. Bunun tam tersi Fatih Terim de Hasan Ali Kaldırım'la çalışmak istiyor. Eğer Fenerbahçe ile yolları ayrılırsa Galatasaray Hasan Ali Kaldırım'ı transfer eder. Bana gelen bilgiler yine böyle arkadaşlar. Yani Galatasaray mutlaka ve mutlaka oraya ya Caner Erkin ya Hasan Ali Kaldırım veya başka bir yerli oyuncuyu transfer edecek. Bunu göreceğiz.
Kiralıkları çok merak ediyorsunuz. İşte Onyekuru, Seri, Lemina. Yani bunlardan az önce de söyledim. En çok enerji, en büyük çaba Onyekuru'da sarf edilecek. Seri ve Lemina'yı da tabii Galatasaray tutmak istiyor ama şu an için kulüpleriyle görüşülmedi. Nasıl bir kiralık modeli ortaya çıkacak? Şartlar, koşullar Galatasaray'a uyacak mı? Belirsiz. Ama ana plan Onyekuru. Bununla ilgili de bir yayın çekmiştim. Galatasaray bazı oyuncuları satıp Onyekuru'ya yüklenecek demiştim. Burada kiralıklarla ilgili bunu söyleyelim. Andone düşünülmüyor. Zaten bir kez daha sakatlandı çocukcağız. Ona geçmiş olsun diyelim. Yabancı ile ilgili ayrı bir video çekeceğim. Galatasaray bir kaleci arayışında, aynı zamanda yabancı bir genç santrafor arayışında. Onyekuru'nun olmazsa alternatifleri var. Orta sahada Seri Lemina ile ilgili Galatasaray yine yabancı oyuncu arayışında. Bunların hepsini bir başka yayında konuşacağım. Mesela Mensah'a ilgisi var Galatasaray'ın. Beşiktaş da aynı zamanda Mensah'ı istiyor. Bunları unutmayın. Bunları başka bir yayında konuşacağız. Ama şu an için tablo bu. Kiralıklardan Onyekuru tutulmak için büyük çaba sarf edilecek. Diğer isimler Seri Lemina teklife göre kalabilirler. Ayrıca Galatasaray'ın Hasan Ali Kaldırım ve Gustavo ile bir ilgisi olduğunu, bu oyuncuları transfer edebileceğini düşünüyorum. Caner Erkin aynı şekilde Beşiktaş'la yolları ayrılırsa ve makul fiyat çekilirse, çok astronomik bir sözleşme istemezse o da Galatasaray'ın gündeminde. Emre Kılınç'da ben bir problem olduğunu düşünmüyorum. Olursa da yapacak bir şey yok. Galatasaray duruşunu bozmayacak orada ve Oğulcan Çağlayan Rize ile problemini çözecek. Galatasaray da ona gerekirse destek olacak, yardımcı olacak. Oğulcan Çağlayan da ben inanıyorum ki zorla oynatamayacaktır sonuç itibariyle Rizespor. Çocuk Rize forması giymek istemiyor. Galatasaray'a gelmek istiyor. Ben bu krizin de çözüleceğini düşünüyorum. Evet, tabloyu sizlere aktardım sevgili arkadaşlar. Fatih Terim'in bazı mutsuzlukları var, bazı huzursuzlukları var. Onu başka bir yayında anlatacağım. Şu an konuşmak istemiyorum. Çünkü Galatasaray bir yarış içerisinde Şampiyonlar Ligi bileti alabilir. Bunu söyleyelim. Bir ufaktan problemler çıkmaya başladı. Fatih Terim'in huzursuzlukları olduğunu da buradan belirtmek isterim. Söyleyeceklerim bu kadar. Yayını izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Yayını beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Soru, görüş, eleştirilerinizi de yine videonun altında paylaşabilirsiniz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.